Merhaba herkese. Şimdi de size çok beğenilen Birbirimizi ne kadar tanıyoruz <laughs> challenge'ının gereksiz bir şekilde ikincisini <laughs> çekmeye karar verdik benim zorumla. Bu da
Normalde bunları böyle atıyorum 2 yıl sonra çekerlerdi böyle bu tür devam videosunu, değil mi?
yo.
Hemen 3 gün sonra bir daha <laughs> mini dizi gibi.
Ben oje sürmeyi sever miyim? <laughs>
<laughs> Oje sürmeyi yani seversin. Sevmezsin.
Hayır, sen seversin diye cevap verdim.
Sevmezsin. Hayır, daha vermemiştim. Sevmezsin. Ne diyor? Oje?
Hayır.
Sen hangi takımlısın?
Ben Beşiktaşlıyım. Ama bunu itiraf etmek sana zor.
<laughs> Hayır.
Ne?
Sen cevabını söyle. Burada tabii beni ne kadar iyi tanıyorsun.
Ya sen Fenerbahçelisin ve benim bir türlü Beşiktaş'a geçmemi istemiyorsun.
İçin.
Ama ben içimden Beşiktaşlıyım.
İçinden Beşiktaşlı diye bir şey biliyorsun.
Dışımdan da Beşiktaşlıyım artık yani.
<laughs>
Soruyu bildim bence ben.
Hayır, bilmedin.
Ha, değil mi?
Eğer tamam sen Beşiktaş, ben Beşiktaşlıyım mı diyorsun?
Ben Beşiktaşlıyım.
Evet.
Bence sen bilemedin o zaman soruyu.
<laughs>
Fenerbahçe mi cevap? <laughs> Bir de ben Fenerbahçe değilim ki.
Nasıl Fenerbahçe? <laughs> Sen Fenerbahçe'si mi kabul etmiyorsun?
Ben artık Beşiktaş'a geçmek istiyorum. Lütfen ya.
Neticede bu soruyu bilemediğini yazar mısın?
Sen bilememişsin.
<laughs> Valla bu beni ne kadar iyi tanıyorsun sorusuydu bu.
Ne alaka ya?
Evet.
Ben ilk defa saçlarımı komple ne zaman boyattım?
Komple. Ya ama onu nasıl hatırlayayım ya? Hatırlıyorum. Boyatmanı istemediğimi de biliyorum. Hatırlıyorum onu. Sen acaba emzirmeyi bırakınca mı diyeceğim de.
Çok
İdil'den önce o zaman. 3 yıl önce.
3 yıl.
Hı hı.
Cevap
Ne yazıyor? Az mı?
6 ay önce.
6 ay önce mi?
Hı hı.
Yani sen emzirmeyi bırakınca mı saçını boyattın? Böyle duyarlı bir anne misin eğer?
Evet, emzirmeyi bıraktım. Ertesi hafta saçımı boyattım.
Hı.
Hayır hayır, bir dakika ya, ben yanlış söyledim. Emzirmeyi bırakmadan önce boyattım.
O zaman sen yani o zaman buradan izleyenlerimize söyleyebiliriz.
Duyarsız <laughs> yani. <laughs> Yani şöyle doktora sordum.
<laughs> Az emzir. <laughs>
Doktor da bir şey olmaz dedi. Organik boya. Ben de boyattım.
Doktor ne bilsin ya.
Ya Ali Hoca duyuyor seni şu anda.
Doktor saç... Ama saç mı boyatıyor doktor? Doktor hava hoş. <laughs> Boyat lan. <laughs>
<laughs> Bunu Ali Hoca'ya göndereceğim. Burasını da kesmeden. Özür dile.
Hocam sen bizi biliyorsun.
Hı.
Hayır, hoca bizi biliyor ya. En sevdiğim yemek. Hı.
Hünkar beğendi. Ali Nazik, sen bunları çok seversin. Ama hani şöyle mangalda et falan bunu saymıyoruz değil mi yemek olarak?
Neyi saydığımı boş ver. Sen en beğendiğim, en sevdiğim yemek.
Etli olan her yemeği seversin. Bilmiyorum ya. Ali Nazik diyeceğim ve kurtulmak istiyorum bu sorudan.
Hı. Cevap yani.
Ne?
Özel bir şey yok.
Ya.
<laughs>
Peki sence ben elbise mi giymeyi severim yoksa etek tişört mü ya da etek gömlek gibi mi?
Evet. Etek tişört canım.
Öyle mi?
Evet. Nasıl elbise giymeyi seversin?
Ben bayağı elbise giymeye bayılırım.
Hep elbiseleri atıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Veriyorsun ona buna.
<laughs> Onlar artık giymediğim elbiseler olduğu için olabilir mi?
Allah Allah. Yani ne bileyim.
Eteklerimi vermiyor muyum elbiselerimi verirken?
Ya eteklerini de veriyorsun da.
Hı.
İlkokulda okul numaram.
Ya bunu gerçekten nereden bilebilirim ya? 641.
Ne alaka?
Nereden bilemeyeceğime göre <laughs> salladım yani.
<laughs> Tahminim bu mu? 641 mi? Tutturmak da çok zor zaten.
<laughs>
Yani bana değer versen bilirdin.
254.
Ne alaka?
O da değil.
Niye? Hayır, o da değil.
<laughs> Nasıl yani?
Kaça kadar bilir?
Sana değer versem bilir miydim bunu?
Bilirdin tabii ki.
Sana değer versem bilirdim. Yani değer, sen hiç söyledin mi yani? O yüzden mi değer versem bilirdim?
Değer versen sorardım. <laughs> 556.
Ha, bir kere söylemiştin, hatırladım şimdi.
Söylemiş miydim? Hadi ya.
556.
Ben emin olamadım. Bu benim ilkokuldaki numaram mıydı? Ortaokul, lisedeki miydi?
Bu lisedeki zaten senin. Şu an hatırladım. Bu senin lise numaran 556.
Emin misin?
Evet.
Hayır, ilkokuldaki ne?
Benim en sevdiğim hayvan ne?
En sevdiğin hayvan mı? En sevdiğin hayvan mı? Ya kuş falan mı acaba? He? Veya ya kedi sevmezsin, köpek sevmezsin.
Nasıl sevmem?
<laughs>
Nasıl ya?
Hayır yani seversin de özel bir düşkünlüğün var mı? Yok. Köpek diyorum, köpek.
Köpek mi diyorsun?
Evet, köpek.
Ne oldu? Kedi köpek sevmiyordun.
Zebra mı?
Evet.
Lan ne alaka?
En sevdiğim hayvan zebra benim.
Facebook'ta kaç arkadaşım var?
<laughs> Bu ne?
<laughs> Eğer değer veriyor olsaydım önceden çalışırdım bunları.
Girip bakardın.
Bakardım.
Sen biliyor musun benim kaç arkadaşım var Facebook'ta?
Ama ben bunu soracağını düşünmediğim için çalışmadım.
Niye bir sonraki soru bu?
Ya değil canım, atma.
Bu?
Atıyorsun ya.
Evet, birazdan kağıdı görürsün.
Ya dalga geçme. Ben seni o kadar iyi tanıyorum ki böyle bir şey sormayacağını biliyorum.
2300 civarı. Yuvarlak bir şey söyleyeyim.
2300 ne ya?
550.
Sana 3 tane çıkma hakkı veriyorum.
İnme.
İnme hakkın yok.
550'den çıkıyorum. 623.
Birini kullandım. Bir tane daha kullan.
Çıkmayacağım daha fazla gerçekten bu kadarsa.
Sen bilirsin.
Çıkayım mı?
İstersen çık.
Çıkmıyorum. <laughs> 750.
Çok çıktın. <laughs> Artık haklarım bitti, üzgünüm.
Evet tamam.
677.
Benim işimle aram nasıl?
Senin işinle aran nasıl?
Senin berberinle aran nasıl?
Gibi bir şey oldu, evet. Çok o kadar da sevmiyorsun. Ortasın ya böyle, nasıl söyleyeyim ki ben onu şimdi? Nasıl ifade edilir? Yani tam olarak he?
Ortayım. Çok sevmiyorum.
Aşırı bayılmıyorsun.
Hı hı.
Bu teknik ıvır zıvırlardan çok hoşlaşmıyorsun. Ama mesela masalı iş sayarsan onu çok seviyorsun.
Yok, masalla iş saymıyorum.
Yani o zaman orta yol ve bunu bilmişimdir herhalde.
Hı.
Evet. Cevabım bu işte, evet.
İşimle aram iyi.
İyi mi?
Evet, benim işimle aram iyi. Nasıl bir orta diyebilirsin ki benim işimle arama?
Şu anda politik mi cevap veriyorsun?
İşimle arama mı gireceksin? Hayır, işimle aram iyi benim.
Gözlerim ne renk?
Kahverengi. Ya senin gözlerin çok açık bir kahverengi ama Ela
Yine net cevap verememeler.
Ha, kahverengi canım.
Sana bakmıyorum.
Bakma kahverengi. Çok açık bir kahverengi.
Çok açık bir kahverengi.
Hı hı. Ama Ela denemeyecek kadın yani Ela sınıfına girmiyor.
Hmm. Hmm.
Kahverengi. Kendine Ela yazmadın inşallah. Ne Ela'msı mı? Ela mı?
<laughs>
<laughs> Ne Ela değil.
Yani Ela tam olarak nasıl bir renk?
Sen hep gözüne Ela mı sandın? Ben bir hayvan olsaydım ne olurdum?
Ya bunu var ya, bu ne biçim bana soru sordunuz ya. <laughs> Sen bir hayvan olsan köpek mi?
Ne bileyim. Cevap ver.
Ben gibi köpek mi olurdun? <laughs> Fino.
<laughs> Hayır, ne olurdum?
Kedi olmazdın sen. Ha, kedi olurdun.
Ha.
Kedi kedi.
Hep olmazdın dediğin şeyleri olursun.
Evet, sen kedi olurdun.
Cevabım, bunu binlerce defa söylemiştim.
Hı.
Kuş olurdum.
Hiç böyle bir şey biz ne zaman konuştuk ya? Seninle tanıştıktan sonra hayatında ne değişti?
Ne kadar da spesifik bir soru. Bir şey mi değişti sadece?
Böyle fikir yürütmelerinde beni tuzağa çekmene izin vermeyeceğim.
Ama bir şey değişmiş olursa çok kötü yani. Bunu nasıl bulabilirim ki bu derya denizin içinde?
<laughs>
<laughs> Analiz yapmayı öğrendi.
Analiz. Önceden bilmiyor muydun? Analizsiz miydin?
Analizsizdin.
Yani aslında önceki cevaplarını da göz önünde bularak belki bunu doğru bildin diyebiliriz.
Ney? Neymiş? Birçok şey. Benim en sevdiğim animasyon film.
Evet. Ateş böceği mezarlığı. Evet.
Buradan Vahit Tansoy'u anıyoruz.
Evet, sağ olsun. Kendi nükteden bir soru. En iyi yaptığım yemek.
En iyi yapmayı yumurta kırmak.
Kendimizi birazcık tiye alalım.
Yumurta kırmak.
Evet, bravo.
Peki bunu artık hani herkes biliyor. Sen de bilirsin. Bunu araya sana artı puan vermek için kattım. Şu anda bu yaptığım mesleklerin hiçbirisini yapmıyor olsaydım ve sihirli bir deneyim olsaydı hangi mesleği yapıyor olurdum?
Pilot falan mı? Uçakla alakalı bir şey. Uçmakla astronot mu?
Oo, iyiymiş.
Herkes biliyor bir de.
Ve sihirli bir deneyim olsaydı pilot mu?
Pilot. Pilotluk. Evet. Ne? CIA ajanı mı? Ya abi biz bunu konuştuk zaten.
Bir önceki videoda da zaten var.
Bana göre aşk kaç harflidir?
<laughs> 4. Ebru.
Cevabım bu mu?
Ya da İdil. 4 harfli yani. Aşk kaç harfli? 4 harfli. 3 harfli mi? <laughs>
Tabii ki bana göre de, herkese göre de aşk 3 harflidir.
Üç harflidir. Tamam. <laughs>
Buradan 3 harfli dostlarımızı da alalım.
Tövbe de ya, tövbe de ya.
<laughs>
Ben bardakları ağzı yukarı şekilde mi dizerim, ağzı aşağı şekilde mi?
Yukarı doğru canım.
Ağzı.
Hı hı.
Tamam.
Böyle gıcık olur.
Şu cevabı göstermeden önce şurayı açmak istiyorum.
Ama bir dakika. Önceki, burası artık kalanını böyle açık mı çekeceğiz burayı? <laughs> Sen önceki evde, oturduğumuz evde hep tepesi havaya bakarak dizerdin.
Ha. Yo.
Nasıl yo?
Ben hiçbir zaman tepesi havaya bakarak dizmedim.
Nasıl hiçbir zaman ya?
Bayağı.
Ve sen bu cevap vereceğimi biliyordun değil mi? Böyle söyleyeceğimi.
<laughs> Yani sen genelde yanlış cevap verirsin.
Peki niye? Hayır niye peki onlar hep yukarıya bakıyordu? Soruyorum ben sana.
Ne yukarı bakıyordu?
Ya niye ağzı açık havaya bakıyordu? Hatta ben sana derdim ya bunun ağzı toz giriyor, bunu böyle yapalım falan derdim ya önceki.
Bilmiyorum, bana demiyordun. Kime diyordun hatırlamıyorum. Öyle bir şey hiç yaşanmadı.
Çamaşırları asarken kaç kere çırparım?
Bunu kapatmayacağız herhalde. Hiç çırpmazsın.
Evet, doğru cevap verdin. Çırpmam çoğu zaman.
Ya hiç niye çırpmıyorsun o çamaşırları? Kırışık kırışık oluyor. Çamaşırlar çırpılmaz mı bir kere de olsa? Eğer İdil'in ismini İdil koymasaydık ben hangi kız ismini düşünmüştüm İdil için?
Maya mı?
O Pınar. Ki koydu sonra da zaten. <laughs> Bir de İmren de kızına Maya koymayı düşünüyordu.
Duru mu? Ya ben hiç bunları bilemiyorum ki ya. Ne?
Ne bileyim cevap.
Bilmiyorum, söyle.
Öyle bir isim yoktu.
Öyle bir isim yoktu. Aa, sen de benden bu tür cevaplar.
<laughs> Çok iyi.
Bu son muydu?
Bitmişti. Senin var mı daha?
Vardı bir tane daha var benim tabii ki.
Tamam.
Hangi türküye eşlik etmekten oldukça keyif alırım?
Sen mi? <laughs> Sen mi? Karadeniz türküleri de. Sen şive yapıyorsun onlara.
Tamam, Karadeniz türküsü değil.
Ahmet Kaya türkülerinden bir tanesi de.
Bir yerde istemiştim ben bunu.
Ahmet Kaya türkülerinden bir tanesi değil mi?
Değil.
Değil mi? Haydar Haydar. Değil mi? Bilmiyorum o zaman. Yani biliyorum da şu an aklıma gelmedi. Ne o? Mamak türküsü. Evet, sen bunu çok... Sen hepsini katılıyorsun türkülerin. <laughs> Hepsini sen yapıyorsun, söylüyorsun.
Oldukça keyif alırım demişim. <laughs> Netice hiç tutmadık da zaten.
Ya zaten çoğunu bilemedik ki.
Sen de mi bilemedin?
Ben de bilemedim tabii.
Ha. Ya bu tür şeyleri normalde kadınlar bilir.
Niye ya?
Basbayağı tabii canım, öyle olur bu. Onar soru sorduk ya. İkimiz de beşer tane bilsek değeri aynı değil. Anladın mı? Mesela ben 5 bildim ya, senin 8 bilmen lazım.
Benim oyum diyorsun, çobanla bir değil diyorsun.
Hayır, ben 5 bildim ya, senin 8 bilmen lazım. Hadi güle güle.
Bay bay. Güle güle. Başka zaman gene <laughs> görüşürüz.
Çöz.
Başka bir videoda.